Merhaba arkadaşlar. Bugün taze fasulye konservesi yapımı göstereceğim sizlere. Burada 4 kilo domates, 3 kilo taze fasulye ayıkladım. Bunları bir güzel kavuracağız. Bunun rengi sararana kadar böyle kavuracağız. Fasulyemizin rengi sararmaya başladı. Ara ara karıştırıyoruz dibine tutmasın. Kışın bir kavanozu bir soğan, bir tatlı kaşığı salça koyup kavuruyoruz. Üzerine yaptığımız konserveyi döküyoruz. Üzerine 1 kilo da su, mis gibi kışın hazır yemek oluyor. Sararmaya başlayınca bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Tuzunu koyacağız. Bir yemek kaşığı tuz. Mis gibi fasulyemiz oluyor. Ara sıra karıştırmak lazım. Dibine tutuyor çünkü. Taze fasulyemiz oldu arkadaşlar. Sarardı. Konservelere koyacağız şimdi. Bakalım kaç şişe olacak. Hepsini böyle dolduracağım arkadaşlar.
Bir taraftan melemenim kaynıyor. Onun tarifini daha önce size vermiştim. Videosunu çekmiştim. Mis gibi yaz domatesi, mis gibi kışın açıp hazır yemek hemen bir misafir geldiğinde bir soğan, bir kaşık kıyma, alın size bir ana yemek oluyor. Toplamda 6 şişe oldu.
Bunların ağzını arkadaşlar silip temiz yeni aldığımız kapaklarla kapatacağız. Yıkadım ben bunları tekrar. Böyle kapatacağız. 1, 2, 3, 4 sıkacağız. 1, 2, 3 sıkacağız. 1, 2, 3 sıkacağız. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tekrar kontrol edelim bezden arkadaşlar. İyice sıkalım. Bu şekilde kapatırsanız bir sene hiçbir şey olmaz. Bunları şimdi tenekeye yerleştireceğim. Üzerine geçince kadar su. Bunları bir saat kaynatacağım vakumlanması için. Bir sene istediğiniz kadar durabilir.
Güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel. 6 şişe oldu. 3 kilo taze fasulyeden 6 tane yarım kiloluk şişe oldu. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın şimdiden arkadaşlar.